Hep gündüzleri çekim yaptık size yayladan. Bugün de akşam bir size göstermek istedim. Şu an artık Ağustos böcekleri sesini duyuyorsunuz oldukça fazla. Hava aşağıda çok sıcak aslında. Doğal olarak mevsimi. Hava ama güzel şu an. Oldukça serin. Hatta hafif de üşüyoruz diyebiliriz. Şöyle, evet. Şu manzarayı kesinlikle kaçırmamak gerekir. Muhteşem. Evet. Güneş yeni batmış, hava hafif kararmış. Ay orada. Dağların silüeti henüz daha belirgin, çok net bir şekilde belirgin. Ağaçlar olsun, o şekilde olsun. Evet.